Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in yedinci haftasında Alanyaspor'a konuk olacak. Süper Lig'de altıda altı yapan Sarı Kırmızılı ekip, yedinci haftaya en yakın takipçileri Göztepe ile Fenerbahçe'nin altı puan önünde lider girdi. Alanyaspor ise iki galibiyet, üç beraberlik ve bir mağlubiyet yaşayarak dokuz puanla sekiz sırada yer aldı. Alanyaspor Galatasaray maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in yedinci haftasında Corendon Alanyaspor'a konuk olacak. Alanya Oba Stadındaki karşılaşma saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak. Zorbay Küçük'ün düdük çalacağı maç, beIN Sports bir ekranlarından yayınlanacak. Muhtemel on birler, Alanyaspor, Ertuğrul, Viana, Lima, Aliti, Enes, Meikauta, Maestro, Ruan, İbrahim, Hagi, Oğundu Galatasaray, Uğurcan, Singo, Sanchez, Abdülkerim, Jakobs, İlkay, Torreira, Sane, Yunus, Barış Alper, Icardi. O S I M H E N dönüyor. Galatasaray'ın Nijeryalı santrforu Victor Osimhen, Alanyaspor karşılaşmasıyla kadroya dönecek. Nijerya Milli Futbol Takımı'nın iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Afrika elemelerinde Ruanda ile oynadığı maçta sakatlanarak oyundan çıkan Victor Osimhen, ayak bileği bağlarındaki orta düzeyde gerilme ve kanama sebebiyle sarı kırmızılı takımın İ K S Eyüpspor, Eintracht Frankfurt ve T Ü M O S A N Konyaspor ile yaptığı maçlarda görev alamamıştı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, altıncı haftadaki Konyaspor maçının ardından yaptığı basın toplantısında Osimhen'in Alanyaspor ile yapılacak karşılaşmada kadroya döneceğini bildirmişti. Ligde on dört maçlık galibiyet serisi, Sarı Kırmızılı ekip, Süper Lig'deki son on dört maçından galibiyetle ayrıldı. Ligde son yenilgisini geçen sezonun yirmi dokuzuncu haftasında deplasmanda Beşiktaş karşısında yaşayan Galatasaray, sonrasındaki on dört karşılaşmayı kazandı. Galatasaray, söz konusu süreçte rakiplerinin ağlarını kırk kez sarsarken, sadece dört gol yedi. İle Alanyaspor, Süper Lig'de on dokuzuncu kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında iki bin on altı ila iki bin on yedi sezonunda başlayan rekabette Sarı Kırmızılılar on iki, Turuncu Yeşilliler ise üç kez kazandı. üç müsabaka ise berabere sonuçlandı. Geride kalan on sekiz maçta Sarı Kırmızılı takımın kırk iki golüne, Alanya ekibi on sekiz golle karşılık verdi.